Kendal nedir bu?
O senin kıymetli oğlun bu konağın hissesini bu karının üzerine yapmış.
Ağzını topla.
Kes lan sesini!
Asıl sen kes be.
Ne diyorsun sen?
Yeter!
Kesin lan! Bizi yalnız bırakın haydi. Baran haydi sen de.
Kızlar mutfağa geçin.
Ben bu adamla yalnız bırakmam.
Mutfağa geçin diyorum.
Baran haydi sen de. Siz de.
Asıl sen kimsin? Geldin buraya huzurumuzu bozdun.
Narin sus.
Sen benim muhatabım bile değilsin.
Yeter be! Anamla düzgün konuş. O kim biliyor musun sen?
Hale bak ya. Annemi yalnız buldular. Hepsi manyak bunların. Kızlar durun, karışmayın siz.
Baran! Sen karışma. Narin, haydi sen de odana. Ana haydi sen de. O kağıdın hiçbir değeri yok. Daha önce olanları da gördüm. Sen buraya ait değilsin.
Buna engel olamazsınız. Burada sizin olduğu kadar bizim de hakkımız var.
Vallahi buraya yerleşecekler, ben sana diyeyim.
Lan! Ne hakkı lan? Ne hakkı? Burada sana nefes almak bile haram.
Benim tek derdim çocuklarımın geleceği. Eğer arsayı satarsam burada sizinle bir dakika bile durmaya niyetim yok zaten.
Bana bak, Murat'ın, kardeşimin hatırı olmasa ne ben seni arardım ne de sen buraya adım atabilirdin. Anladın mı?
Ben ne yaptım size? Murat'ı burada başka biriyle evlendirmek istemişsiniz. Bunu biliyorum. Ama Murat bana aşık oldu, beni sevdi. Ben de onu. Biz çok mutluyduk. Beni geçin. Yeğenleriniz de mi ortada kalsın?
Git o zaman eniklerinle otelde kal. Parasını ben veririm.
Unuttun galiba. Sayende bütün oteller dolu. Ben kimseden sadaka istemiyorum. Burada hakkım var ve kalacağım.
Burada mı kalmak isteyin? O zaman sana kalacağın yeri göstereyim gel.
Ah!
Yürü!
Anne!
Yürü! Gel gel! Gel!
Bırak, kolum acıyor. Kolumu acıtıyorsun.
Aha! İşte burada kalacağınız. Beğendin mi? Beğendin mi kalacağın yeri?
Ya
Beğendin mi?
Kes lan! Gel!
Yeter Kendal! Konakta onların da hakkı var.
Ana!
Yukarıda iki tane boş odamız var. Çıkın yerleşin.
Teşekkür ederiz Kadriye Hanım.
Onlar senin düşmanı değil Kendal. Murat'ın emaneti. Merhamet etmeyene Allah da rahmet etmez.
Burada sığıntı değiliz. Gidene kadar da başımız dik duracağız. Ama artık tatsızlık falan da istemiyorum.
Anne her şeyi onlar çıkarıyor, görmüyor musun?
Ada özellikle sana söylüyorum. Kimseye de bulaşmayacaksın artık.
Burada olmak hiç hoşuma gitmiyor anne.
Benim de hoşuma gitmiyor. Ama en azından kafamızı sokacak temiz bir yerimiz var.
Çıngıraklı bir yılanla aynı evde yaşamak harika anneciğim.
Ada.
Ya o Kendal denen adamın yapamayacağı hiçbir şey yok, görmüyor musun bunu?
O kadar da değil. Sen İstanbul'a kaçarken seni bulup getiren o. Bana ne umurumda değil de diyebilirdi.
Ya gerçekten bu kadar saf mısın ya? Adam almış iki tane kadını aynı evde beraber yaşıyor ahlaksız.
Bilmen gereken bir şey var anne.
Nasıl yerleşebildiniz mi?
Yerleştik Kadriye Hanım.
Kuzum, bak babaanne sana ne getirdi. Ah, yersin değil mi? Bir ihtiyacınız olursa Meleğe seslenirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sen bana bir şey diyecektin Maya.
Önemli değil anne. Sonra konuşuruz. Nasıl olsa her şeyi unutacağız.
Evet, geçecek güzel kızım. Yeter ki biraz sabredelim.
Narin? Nereye?
Abimle konuşacaktım ana. Al abi şunları.
Ne bu teyzem kızı?
Altınlarım.
Al bunu da. Banka cüzdanı. Murat'ın verdiği harçlıkları biriktirmiştim. Baran'a kısmet diyordum ama.
Ne olacak ki bunlar?
Abi bunların hepsini ver şu kadına, çeksin gitsin buradan.
Vallahi teyzem kızı iyi biriktirmişsin ha. Bu kadın için bu para çekirdek parası. Ama dur bakalım. Benim de elim bollaşınca üstünü tamamlarız, olur biter. Sen şu altınlar ne kadar ediymiş bir öğren hele.
Al kızım.
Ana.
Al. Lafımı dinleyin. Bu altınlar benim odamda duracak.
Ya ana, Narin kendi istedi. Ben de üstünü tamamlayacaktım.
Olmaz öyle şey.
Kız tutsa. Dur. Üf, tut. Düşecek, düşecek. Emine abla ağırlığı bana vermesene. Yüklüyüm biliyorsun.
Gördün değil mi? Narin'i almışlar salona, kraliçe gibi baş başa konuşuyorlar. Teyze kızı baş tacı, ağanın karıları da böyle hizmet etsin.
Sus, sen işine bak.
Narin, sen in aşağı kızım. Haydi Narin. Bu evde artık huzursuzluk, kavga istemeyeyim ben.
Ana huzursuzluğu yaratan ben miyim?
Narin.
Sinirlenmekte haklı ana. Huzuru bozan o değil ki.
Sen onu bırak da Narin'in altınlarını, parası ne diye almaya kalkıyorsun, sen onu deyiver bana.
Ya ana sen niye karışın ki? Kumamı gönder diye yalvar yakar oldu. Benim de durumum malum, işler sıkışık. Yani mal mı satayım şimdi bunun için?
Gerekirse sat. Sen hiç yol izan bilmez misin oğlum? Ha? Kadının parasına, altınına dokunulur mu hiç? Ha, adam olan yapar mı bunu? Sen babandan böyle mi gördün?
Savaş alanını araştırdım ağam. Rapor vermeye hazırım.
Ada? Ne yapıyorsun orada?
Banyoyu arıyordum ben.
Aşağıda. Yukarıda banyo mu olur hiç? İyi geceler. Bir şeye ihtiyacın olursa bizi çağırırsın.
İyi geceler, teşekkür ederiz.
Anne Fırat abi aramış seni. Beş tane cevapsız çağrım var.
Ona da ayıp oldu.
Alo?
Alo Fırat.
Merhaba Ebru. Sizi bulamayınca merak ettim de.
Ya kusura bakma, öyle apar topar çıkmak zorunda kaldık. Sana da haber veremedim.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok hayır, konaktayız biz.
Konakta mı?
Hı hı.
Anlıyorum. Ben de İstanbul'a döndüğünü sandım.
Nereye?
Sana ne kız? Deget işine bak sen.
Fırat abi Ebru yengeyi beş kere aradı. Yenge de onu aradı. Pek sıkı fıkı konuştular. Vallahi imrendim. Keşke ben de böyle merak edenler olsa.
O çeneni hiç tutamayın değil mi?
Ne dedim ki ana? Yalan değil, yanlış değil.
Özlem, gırtlak dokuz boğum. Sekizini yut, birini söyle.
İşinize gelmiyor değil mi? Kıpırdama da. Nereden çıktı bu güzellik merakı anlamadım vallahi ha.
E ne var? Ben de senin gibi güzel olmak istiyorum.
Sen zaten güzelsin ki. Hem güzel hem akıllı. Benim yapamadıklarımı yapacaksın. Yüksek okullarda okuyacaksın inşallah. Çok güzel bir mesleğin olacak. Kimse incitemeyecek seni. Hadi uzan.
Kim arıyor?
Gülşen arıyor. Sen on beş dakika hiç kıpırdamadan dur, ben geliyorum. Hayırdır ağam?
Ah, ya insan bir merhaba der.
Ne oldu ağam, bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Bir acı kahveni içeceydim de. Aşağıdayım. Ha.
Tamam bekleyin, ben geliyorum. Buraya nasıl gelirsiniz ağam? Kardeşim evde. Bir gören mören olacak.
Ya bir şey mi dedik? Bir acı kahveni içip gideceydim.
Fabrikada yaparım ben o kahveyi size.
Peki. Hayırlı geceler. Tek başına ne edeyim burada teyzem kızı?
Uykum kaçtı abi.
Baran döndü mü?
Dönmedi. Recep'te kalacakmış bu akşam.
Hey, elleme, içini döksün çocuk.
Öyle. Sen iyi misin abi?
İyi işte, nasıl olsun. Narin, bana bir maden suyu ver de kendime geleyim.
Olur. Önemli değil, ben toparlarım.
İyi.
Abi, bunları gönderebileceksin değil mi?
Kızım, ben hangi sözümü tutmadım ki şimdiye kadar?
Ya ne bileyim ben, sinirlerim bozuldu. Bir açık edeceğiz diye çok korkuyorum.
İşte o yüzden seni uyarıp durayım ya. Şüphe uyandırmamak için ne kadar geri planda durursan o kadar iyi Narin.
Özlem'le Emine abla bile bugüne kadar hiç şüphelenmedi. Ama bu kadın aynı değil. Bu sorular soruyor, böyle ortalığı karıştırıyor.
Ben sana yıllar önce ne söz verdiysem o sözün ardındayım Narin. Ben sağ olduğum sürece bu sırrı kimse bilmeyecek. Bana güvenin değil mi?
Güvenmez olur muyum? Hem de karlı dağlar gibi. Zaten bugüne kadar ayakta kalıp sabredebildiysem seninle oğlum sayesinde.
Oğlumuz. O benim de oğlum.
O da sana çok düşkün. İnşallah düzenimiz bozulmaz.
Bugüne kadar nasıl davrandıysak öyle davranmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar kimse anlamadı. Zaten böyle bir şeyde kondurmak akıllarına bile gelmez.
İnşallah.
Yalnız sen de sıfatına sözlerine dikkat et. Ebru karısı kuma olduğunuzu öğrenirse ortalığı karıştırır. Ucu da bize dokunur. Anladın mı?
Allah cezanızı versin sizin.
Günaydın abi.
Günaydın teyzem kızı. Rahat uyudun mu dün gece?
Sağ ol abi.
Özlem, bir çay dök. Baş ağrısıyla uyandım.
Daha çok başın ağrır senin ana. Vay aslanıma bak benim koçum, gel.
Günaydın amca.
Hoş geldin oğlum.
Oo, evin prensi de gelmiş.
Nerede bunlar?
Babaannenin merhameti tuttu. Yukarıdaki odaya yerleştiler.
Baran. Nereye oğlum? Gel kahvaltıya otur.
Recep abi de yaptım mı?
Günaydın. Ada. Ne oldu koluna?
Bir şey yok. Düştüm sadece.
Kim yaptı bunu? Ada doğru söyle bana. Antep'te bir şey mi geldi başına?
Ben onu aratmam. Gel buraya.
Hemen polisi arayacağım.
Kendal yaptı.
Ne?
Yani o Antep'te işte bulunca. Ya anne dur bir dakika.
Asma yüzünü teyzem kızı. Sana hiç yakışmıyor. Ha şöyle. Senin yüzünü güldüreceğim yakında. Güven bana sen.
Maşallah. Allah muhabbetinizi bozmasın.
Ne diyorsun kız sen?
Ne diyeceğim ağam? İnsan imreniyor tabii. Sana karı değil de teyze kızı olmak varmış.
Saçma sapan konuşma kız.
Bana bak. Bir daha kızıma dokunmayacaksın.
Kime diyorsun sen ya?
Sana diyorum elbette.
Sen kafayı mı yedin ya sabah sabah? Tövbe tövbe.
Adanın her yeri mosmor olmuş. Ne yaptın kızıma?
Kendal ne diyor bu?
Ne bileyim ana, kabus görmüş herhal. Bana bak. Kızın kaçar benden bilirsin, ayağın sürçer benden bilirsin. Yetti be!
Ya anne ben otobüsten inmek istemedim. Direnirken oldu.
Al işte.
Niye bana söylemedin?
E tam anlatıyordum, dinlemedin ki, fırladın hemen.
Kardeşimin ömrünü yedin. Beni de delirt tam olsun.
Affedersin.
Canın cehenneme sabah sabah.
Anne hadi gidelim buradan.
Kızım sen çık yukarı. Gelin hanım sen de gel benimle hele.
Vallahi Kendal abim bu kadına çok bile dayanıyor.
İki karısından da düşkün Kendal abisine. Hadi hayırlısı.
O ne biçim laf? Tövbe tövbe.